CHP'ye kayyum iddiasına ilişkin soruşturmada da bir gelişme var. Ayrıntılar için söz Uğraş Bingöl'de.
4-5 Kasım 2023 tarihinde gerçekleşen Cumhuriyet Halk Partisi kurultayına ilişkin açılan iptal davası bugün Ankara Adliyesi'nde sürüyor. Onunla ilgili sıcak bir gelişme var. Dün hatırlanacağı üzere Rasim Ozan Kütahyalı sosyal medya hesabından şu mesajı paylaşmıştı. 2023 CHP kurultayı iptal ediliyor. CHP'ye geçici kayyum atanarak 45 gün sonra 1 Haziran 2025'te CHP yeni kurultayına gidiyor. Kayyum olarak da Hikmet Çetin'in ismini vermişti. Dün yine hatırlanacağı üzere Ankara'da emniyette bir hareketlilik vardı aslında. Onun nedeni de bugün ortaya çıktı. Bir büyük çaplı bir uyuşturucu operasyonu gerçekleşmişti. Rasim Ozan Kütahyalı o gelişmeye ilişkin de dün şu ifadeleri kullanmıştı. Muhtemelen bir ayaklanma ihtimaline karşı İstanbul'dan Ankara'ya çok sayıda güvenlik güçleri sevk edildi. Ankara'da tüm güvenlik güçleri izinleri iptal edildi. Yarın Ankara çok uzun bir güne hazırlanıyor açıklamasını yapmıştı. Bu açıklamanın hemen ardından Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Rasim Ozan Kütahyalı'ya tepki göstermişti ve toplumu yanılttığını iddia etmişti. Bugün itibariyle de Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul'a talimat yazısı gönderdi. Rasim Ozan Kütahyalı hakkında gözaltı kararı verildi. Gerekçe olarak da halkı yanıltma suçlaması var, yanıltıcı bilgi yayma suçlaması var. Evet, dediğim gibi sıcak bir gelişmeydi. Bugün Ankara'da görülen Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilişkin soruşturma ilişkin bu iddialarda bulunmuştu. Hem İletişim Başkanlığı'ndan hem Adalet Bakanlığı'ndan Rasim Ozan Kütahyalı'ya yalanlama gelmişti. Ve bugün de dediğim gibi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir İstanbul Başsavcılığına bir talimat yazısı gönderdi ve Rasim Ozan Kütahyalı hakkında gözaltı kararı verildi.